Yepyeni bir konsept fikir videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır konsept fikir videosu gelmiyor. Gerçekten ben özlemiştim. Sizler de özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Zaten geçen bölüme bayağı bir like geldiğini hatırlıyorum. Bu bölüme de böyle 75.000 like atarsanız bunun bir sonraki bölümü yine gelecek arkadaşlar. Videoları bu arada Snoopy Funny Moments'tan ve aynı zamanda Furkan'dan izliyoruz. Kendilerine çok teşekkürlerimi sunuyorum. Lafı fazla uzatmadan Türkçe bir şekilde başlamak istiyorum. Açıyorum Furkan abi. 7. sezon yeni karakter, yeni kostümler, yeni haritalar, özel etkinlikler ve daha fazlası. Yeah! Come on! Aqua. Lan bunu sanki görmüştük lan geçen bölümde. Aqua. Balık tutuyor, elinde Pokemon topu var la. Dur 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 bir dakika. Ana saldırısında 5 kez olta atar. Süper saldırısında ise hedefi yakalamaya çalışır. Yakalarsa hızla hedefin üstüne iner. Vay. Ha, hedefi yakaladığında direkt yanına gidiyor. Yanına gidince ne oluyor? Yanına gidince ne yapıyor mesela? Hedefini yumrukluyor mu? Ne yapıyor? Aqua Emz. Oha. Emz'in Aqua versiyonu çok güzel değil aslında. Baya komik gözüküyordu. Kaptan Ruffs, Albay Ruffs, Mareşal Ruffs, işte ne bileyim Kaptan Ruffs. <laughs> Garip, Ruffs'lar da garip. Zengin rapçi Leon. Rap söylüyor kardeşim benim Leon. Karanlık Baron Squeak. Lan Squeak bir gelse, bir de kostümü gelse yani, anladın mı? Squeak bile gelmedi. Sudaki karmaşa. Su karakterleri gelmiş. Çok iyi. Bu ne? Simge seç. Simge seç ne gelmiş lan? İkon dükkanı. Ha, ikon satın alabiliyorsun. Bence ikon da satın almayalım be güzelim ya. Ücretsiz altın var burada. 18 altın. Altını şu anda alıyor. Kumbaraya at diyor. Okey. Kumbaraya atıldı. Aldığın altınları biriktirerek bu kutuyu açıp bugüne kadar biriktirdiğin bütün altınları alırsın. Ne alaka? Altınlar zaten üstte birikmiyor mu? Ben buradan bir şey anlamadım. Yani ne, bir anda çıkması mı hoşumuza gidecek? Ben onu anlamadım yani gerçekten. Evet, ne var? Quiz. Ay çok güzel olur lan. Brawl Stars quiz. Başla. Başla lan. Soru sor bana. Pam'in kızı olan karakter hangisi? Ha, Jesse. Jesse, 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 Jesse. Dur bir dakika, geçti onu lan. Sorunun cevabını verseydim bari ya. Harita güzelmiş bu arada gerçekten. Sevdim haritayı. Ve gönder gelsin Bella. Lan oğlum Bella geldi, bir de üstünde Bella mı alacaksın? Bari ismi değişseydi ya. Karakter şeker. Gerçekten. Dur dur dur. Karakterin bütün özellikleri var. 4760 gücünde süperi neymiş? Bella bir gül atıyor. Bu gül yanındaki bir bahçe yaratır. Bella bahçede özel yetenekler kazanır. Görünmezlik, hız falan, düşmanlar %10 yavaşlar. Oha! Yine bitkisel bir karaktermiş. Hem görünmezlik Leon gibi, hem hız Tara gibi. Bella iki zili ile saldırır. Nasıl, yakın mesafe mi acaba, uzak mesafe mi? Efsanevi mi lan bu? Bak bak bak, efsanevi işareti var, sarı. Güzel bir karaktere benziyor ama Bella ismi olmadı. Bella'dan sonra Bella olmazdı bence. Palyaço Tik çok güzel görünüyor. Gelebilir. Cidden gelebilir. Bayağı sevdim. Tatlı Squeak. Aa, bayağı güzel görünüyor lan.
Normal Squeak'tan daha güzel görünüyor. Tatlı Squeak. Başka? VR Stu. Çok güzel bu da. Abi ne kadar güzel kostümlerle var lan, dur. Abi normal kostümlerden daha iyi resmen. Film yapımcısı Brock. Lan Brock'a daha kostüm getirmeyin ya. Kamera tutuyor lan elinde. Çok iyi. Brock'un çok kostüm var abi. Başka karakterlere gelsin kostüm. Satın alma onayı. Tam rastgele kostüm satın alabiliyoruz 90 taşa. 90 taş biraz pahalı bu arada. 30 taşlık kostümler var. Yazıktır yani. Günlük mücadele. Giriyorsun, elmas kapmacada 6 maç kazan ve 1 mega kutu kazanma hakkı yakala. Oha. Çok iyi. Günlük mücadelede her günlük mücadeleyi bitirdiğinde 1 mega kutu mu kazanma hakkı? Bak bak bak, şurada 3 hakkın var. Mutlaka kazanırsın herhalde 6 maçı üstü. Yani yaparsın diye düşünüyorum. Evet, bu ne? 3 tane gadget. Aa. Çok iyi. Koyduğun zaman gadget'ını Spike kalkan, kaktüs kalkanı mükemmel. Daryl aksesuar fikri. Bastığın zaman kutuya dönüşüyorsun. 8 saniye boyunca fıçı oluyorsun. Abi çok iyi. Bu da çok iyi. Aha, tekrardan geri dönüştü. Mükemmel fikir. Yıldız gücü kontrol bende. Penny taretinin yanına geldiğinde kontrol sağlayabilir. Mük. Tarete Penny ateş ettiriyor. Mük. Bir dakika. Ha, gümüş kostüm gümüş mermi alsın. Altın kostüm altın mermi alsın. Bence olması lazım gereken bir şeylerden biri bu. Evet evet evet, kesinlikle. El Primo gümüş şekilde, El Primo'nun altını altın şekilde vursun. Aynen aynen kardeşim. Anladık anladık, mal değiliz, anladık. Anladık. Gönder gelsin Pete. Korsan. <laughs> Ya oğlum bu oyunda hem kostüm olarak hem karakter olarak bir sürü korsan karakter var ya. Korsan bu. Abi da mükemmel. Mükemmel. Bu oya her şey yakışıyor ya. Şef Sprout. Bu da çok iyi gözüküyor. Harika. Avcı Bel. Ha, bu da çok güzel görünmüyor mu ya? Ormana çıkmış resmen. Avcı Bel. O da olur. O da olur. Başka? Cyborg Piper. Ya bu da pek yakıştıramadım Piper'a ya bunu. Yak. Yak. Abicim bu Brawl Stars. Dur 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 dur, bunu bir incelemem lazım. Bu çok iyi ya. Brawl Stars'ın gelecekteki hali mi bu? Mükemmel gözüküyor burada. Turnuvalar arkadaşlar, kulüp. Burada kulüp savaşı programı falan filan var. Chat burada. Kulüp kutusu var. Basket Brawl gelmiş aşağıya. İnternetin çekip çekmediğini görüyoruz. Burada bir ayrı bir simge var. Abi mükemmel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor be. Ne bu? Bonus indirim kartı. %10 indirim, 2 tane çıkmış. Ha, %10 indirim kazandırıyor. Çıkınca kutulardan kullanabiliyorsun. Ve 135'e alıyorsun. Çok güzel. Şurada bir şey var. Girdiğin zaman savaşçı dükkanında güç puanı satın alabiliyorsun. Aksesuar satın alabiliyorsun. Ve kostüm satın alabiliyorsun. Anladım. Sadece bu savaşçıya özel bir dükkan. Anladım. Sadece Bull'la ilgili şeyler çıkıyor. Leon'da tıklasan Leon'la ilgili şeyler çıkardı. Abi bu çok abartı.
Bu bayağı bir abartı. Neyse, bir gösterebilir misin? Heh, o botun hangisi olduğunu seçebiliyorsun. Bunların her biriyle tek tek uğraşan olursa helal olsun ona ya. Ben uğraşmazdım açıkçası. Evet, bu harita da güzel. Ben bu haritayı çok sevdim bu arada. Gerçekten güzel gözüküyor. Acık da Snoopy'den izleyelim. Bu birincisi. Snoopy ne yapmışsın? Ne ayarlamışsın? Training Caves. Ha, deneme mağarasının şeyleri. 99 tane aksesuar kullanabilirsin. Level'ını ayarlayabilirsin. Aynı zamanda şunları ayarlayabilirsin. Kaydedebilirsin. Güzel. Bak bu güzel. Altınla pin satın alma. Bence çok güzel. Pin satın alacaksa altınla altın alınsın kardeşim ya. Gerçekten. Tamam, maça girmeden önce karakterlerin kupasını görebiliyorsun. Okey yani. Bu ne, güç puanı basıldığı anda kaç level olduğunu mu gösteriyor? Bence mantıklı aslında. Kaç level'ı sürdürdüğünü mü gösteriyor? Mantıklı aslında. Yeni kromatik karakter Bobby. Pardon, Robbie. Tamam. Her şey burada yazıyor ama İngilizcem yok. <laughs> Evet, karakterin gölgesi güzel görünüyor. 50.000 kupa olana Brawl Pass veriliyor. Yani ne desem bilemedim. Güzel olabilir de 50.000 kupaya kim ulaşacak abi? Daha düşük kupadaki arkadaşlarımız için bir şey yapsan. Bunu biliyoruz zaten. Kulüp savaşları için kulüp kupa yolu diye bir şey var. Kulüp savaşları gelmese de bu gelebilir aslında ya. Kulüp gelişimini tamamladıkça şeyler 600 star point, işte mega kutu, 50 taş gibi şeyler alabiliyorsunuz ama bu gelişim neye göre altına yazmamış yani. Burada şampiyon, destansı, işte ne bileyim bir şeyler var, simgeler ama evet. Bob adlı bir fighter, dövüşçü karakter. Yine robota benziyor abi ya. Robot karakter daha gelmesin. Evet, Championship Challenge. Championship Challenge'ı bitirdiğin zaman bedava Brawl Pass. Bence çok mantıklı abi. Artık bedava Brawl Pass'e uygun şeyler getirilse, Supercell böyle biraz da parayı az önemsese çok güzel olur. Bugünü atlayabiliyorsun değil mi? Bugünkü günlük görevleri sanırım ya. Onu söylemeye çalışmış. Tamam. Special offer random brawler. Rastgele bir brawler veriyor 360 taşa. Yok ya. Diyelim ki şey çıktı, Rosa çıktı. Ne yapacağız? Rosa 30 taşa satılıyor diyelim ki. Allah Allah. 200'lük kulüpler bence hiç gerek yok yine. Aa, satın al ya da arkadaşına hediye et. Çok güzel. Steam'deki gibi hediye etme butonu falan filan. Bunu bastığın zaman herhalde bir arkadaşının ID'sini falan filan seçeceksin. Aynı fiyata arkadaşına hediye etme. Çok güzel. Evet, Kit karakteri tamam. 2 tane ateş topu atıyormuş falan filan bir şeyler. Mega kutuda da 6 tane ateş topu mu atıyormuş? Öyle bir şey, tam okuyamadım. Hiç okumaya da çalışmadım açıkçası. Evet, Kit karakterimiz bu. Sevimli gözüküyor gölgesi gerçekten. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta Japonca'da ve Rusça'da kutu açtığım bir bölüm var. Kıyasladım hangi dilde daha iyi karakter çıkıyor diye. Mutlaka gidip izleyebilirsiniz. Burada dün bedava 24 tane mega kutu açtım. Bunu da izleyebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın.